Merhaba arkadaşlar, bugün bu kadar öğrencinin özelliklerine bahsedeceğim ve herkesin gözünden bir dersi, matematik dersini göreceksiniz. İsterseniz hemen öğrencilerden bahsedelim. Evet, öğrenciler şöyle devam ediyor. İlk çalışkan öğrenci vardı. Ne kadar soru çözse de ona yetmez. Matematik 200, fen bilimleri 200, Türkçe 100, din kültürü 1000, İngilizce 2000. 100 <gasps> çözmüşüm. Hemen çözmem gerekiyor. Bir soruyu tamamlamam gerekiyor ben. Ve bu sınıflarda tipik çevik öğrenciler vardı. Ah, hoppala hop, hoppala hop. Kimse yapamaz. Ben hiç jimnastik kursuna gitmedim, biliyor musunuz? Ve her sınıfta kendini bilmiş, beğenmiş bir öğrenci vardı. Ve daima yardımcılarım. Biliyor musun, ben bu kolyeyi 1 milyon TL'ye aldım. 1 milyon mu? Wow, ne kadar zenginsin. Ona para vermek için milyoner olman gerekiyor. Biliyorum. Babam 10 milyoner. Ve her sınıfta bir de sessiz öğrenci vardı. Kimseyle konuşmaz. Ne haber Jos? Ve en iyi iki arkadaş vardır. Hep yan yana otururlar. Biliyor musun Cihat? No. Dersimiz matematik ne güzel ya. Değil mi? Ve şimdi bu öğrenciler, bir de öğretmen vardı. Sınıfı tamamlayan asıl kişi. Günaydın çocuklar. Evet. Bugün herkesin gözünden bir sınıfı göreceğiz. Hemen başlayalım. İlk olarak öğretmenin gözünden bir işlem yapılacak. Evet. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Evet, şimdi çarpma işlemi. Evet, anladınız mı? Anladık öğretmenim. O zaman bir soru. 11 çarpı 10 kaç eder? Hocam, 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 lütfen, hocam, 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 hocam. Hocam. Sen gel. U. Speak'te gireyim. Öyle bir öğrencilerdir ki kelimenin tamamını söylemeye bile şey yapmazlar. Yapa hoca. Yapa hoca. Hatta bunu fısıltıyla söylerler. Hayır canım. Cevap 10 değil.
Hocam ben, hocam ben. Uf, tamam çıktınız oley be. Hocam 11 çarpı 10 110'dur, bu kadar basit. Kim uğraşır bu soruya? Öyle değil mi dostlar? 10 mu ben 12 sanmıştı. 110 mu ben 111 bulmuştum ya. 111 bir delisin sen Defne ya. Sınıftaki bu gürültüyü bir öğretmenin iç seslerini duyuyordum. Öğrencilere iyi öğretmen olabilecek miyim? Günaydın çocuk. Diyeceğim demek geldin. Onu çıkartmalıyım. Çünkü başka öğrenciler yanında yaparsa kızamam. Şimdi ise sınıfı en çalışkan öğrencinin gözünden görelim. Hocam ben, hocam ben, hocam ben, hocam ben, hocam ben. Hoca soru sordu. 11 çarpı 10 tabii ki de 110 yeter ya. Ya hoca beni çıkarmaz. Ya arkadaşlarım çıkar yanlış yaparsa. Ben yanlış şeyler beni bir dolduramam. Hocam ben, hocam ben, hocam, hocam, hocam ben, hocam ben lütfen. Nazlı oley be. Hocam bu işlemin cevabı çok basit. Tabii ki de 114. Bunu bilemeyen ne bileyim. Kız çok basit değil mi? Şey ben 110 şey sanmıştım. Ya delisin sen. Ya ben de yalnız bilseydim. Çalışkan, çalışkan. Çocuklar sınav sonuçlarını açıklıyorum. Of. Murat 70. Cem'e 90. İlat 98. Her zaman iyisi. Ecel 75. Uf. Nagel 95. Iron 99. Ne beni geçemezsin. Deli misin sen ya? Ecel 99.99. Hocam. Hocam 99 99 99 99. Hocam. Hocam bu benim hayatımda aldığım en düşük not. Ben gidiyorum hocam. Hocam 99.99 nedir ya? Şimdi de sınıfı bir sessiz çocuğun dönelim. O sessiz çocuk olduğu için iç seslerini duyarız. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Evet. 11 çarpı 10 işlemini kim söyleyecek? Ama yani yanlış yaparsam ne yapacağım? Tüm sınıf önümde gülürsem. Murat sattı. <clears throat> Hocam. Bir de yaz işlemi canım. 100 yapa hoca. Efendim yapa hoca.
Neyse otur yerine. Yanlış mı yaptım? Oh be, kimse gülmedi. Çok korktum. Sorry. Annem nerede? Şimdi yazın. 70, 70 mi? Sınıfın en düşüğünü ben almışım. Neyse belli etmiyoruz, belli etmiyoruz. Ve şimdi de sınıfı çalışkan öğrencinin değil de çalışkan olan iki arkadaşın gözünde. İkisi de ortak gördüğü için bunları ikiletmeye gerek yok. Hop. Hoca bugün çarpmayı anlatacakmış. İyi. Anlayalım bakalım. Hem anlamazsak yazılıda belki düşük not alırım. Belki yazılıda düşük not alırım. Evet çocuklar, kim yapmak istiyor? 10, 11, 111. 11 ile çarpılan her sayı çünkü aynı edilirdi. Hocam 110 doğru. Ne kadar basit öyle değil mi şu an? Ben 111 bulmuştum. Ne delisin sen? Arkadaşlarım yoksa beni sevmiyor. Yok ya, seviyorlar. Çocuklar yazılıyı okuyorum. Metal 98. Pardon düz okul yanlış konuştum. 99. 99 mu? Bu çok iyi. Annemler çok sevindi. Oley. Arkadaşım ne alıyorsun be ya? 99 bu çok ama. 99. Annemler evde şenlik verirler. Neyse. Şimdi de çalışkan öğrencinin yüzünden görelim. Hop. Sonra da çalışkan öğrencinin yardımcısından. Ah Jet. Dedim sana ya. Kızım dedikodu dedikodu canım ya. Dedikodu sana son dedikodu. Bugün neyi öğreniyorum? Şu kolyemin güzelliğine bak. Tam 1 milyon değerinde. Benim en iyi olmam gerekiyor. Yoksa annem beni sevmez. En iyi, en iyi, en iyi. Sadece en iyi. En iyi, en iyi, en iyi. Uf, okula şu telefona bakayım bari, ne yapayım. Hoca bana kızamaz zaten. Babam milyon, babam 10 milyoner. 10 milyoner böyle bir şey yok. Milyoner, milyoner benim babam ya. Kimse beni dalga geçemez. Ben en iyiyim. En iyi olmam gerekiyor. Yoksa ailem bende gurur duymaz. Dıştan ve kötü biri diye gözüküyorum. Ancak <clears throat> durmaz. Çat! Sıra mı bu da pislik be? Hemen temizliyorum. Güzel. Herkes istediğini yapıyor aslında. Böyle çok fena da değil.
Ve şimdi de sınıfı yardımcı öğrencisinden görelim. Hop, hemen sıramızla. Tamam, hazır. İyi. Her zaman onun dediğini yapmalı. Yoksa babası çok zengin. Hem çok havalı duruyorum onun yanındayken. Hem beni sevmez, bana zorbalık eder. Onları korumak için yapmam gerekiyor. Hem ya o bir hata yaparsam ya beni çok kötü cezalandırırsa. Buradaki bir signal. <gasps> Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Güzel. Kolye bir 10 milyoner diye 10 milyoner diye bir sayı yok. Her neyse. Hiç yapmamalıyım. Bir şey söylememeliyim. Ay, görüşürüz canım. Bugün senin havuzunda bilim bilim var. Dedikodu değil mi dedikodu? Hı, dedikodu. Tamam. Neyse, görüşmek üzere. Görüşürüz. Gördüğünüz üzere sınıf aslında her öğrencinin veya öğretmenin açısından zor bir yer. Ancak biz eğitimi bırakmamamız gerekir. Öğrenci açısından zorluklar. Belki dıştan olduğu gibi içten öyle değildir. Belki sadece hata yapmaktan korkuyordur. Öyle değil mi? Ya da belki de sadece en havalı olmak istiyordur. Bazı öğrenci, bir tane öğrencinin göstermedik. Fark etmişsinizdir. Onu göstermemizin sebebi onun da aslında bir nevi bu arkadaşla aynı olması. O da taklalarıyla hava atıp böyle etkilemek ister insanları. Ancak o kişi kadar etkileyemez. Evet, bugünkü videomuzu beğendiyseniz Poliler adına kanala abone olun, videoları beğenin. Ve yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerlidir. Lütfen yorum bırakın. Bir sonraki polis macerasında görüşmek üzere. Ciao.